Hoş geldiniz. Yeni bir seriyle karşınızdayım. Kanaldaki en samimi seri olacak. Yazarlık üzerine konuşacağız. İlk videomda bir insan neden yazar? Biraz bunu konuşmak istiyorum. Önce bazı yazarların neden yazdığını göreceğiz. Ben neden yazıyorum onu söyleyeceğim. Ve sonra bu kavram üzerine biraz konuşalım. Sesli düşünelim. Karşılıklı biraz felsefe yapalım istedim. Bu seride yazarlık üzerine bildiğim her şeyi anlatacağım. Karakter yaratımı, iyi bir karakter nasıl olmalı, iyi bir roman nasıl olmalı? Buradaki iyi, kaliteli ya da çok satan değil. İyi bir roman. İyi farklı bir şey. Çok satan ya da çok tutulan şey farklı bir şey. Tercih edilmekle iyi olmak farklı şeyler. Bu konulardaki düşüncelerimi açıklayacağım. Elimden geldiğince de yardımcı olacağım. Çünkü fark ettim ki bir eğitim yayınladım. E, kitap yurdunda kitap <laughs> nasıl bastırılır diyerekten çok ilgi gördü. Ve fark ettim ki bayağı gerçekten edebiyatla ilgilenen insan var. Ne derece ciddi ne derece değil bilmiyorum. Ama yine de insanlara yardımcı olabilir diye düşündüm. Hem de ben sesli düşünebilirim diye düşündüm. Çünkü bu konuları çok konuşamıyorum ve yazma sebeplerinden biri de bu zaten. Baktığınız zaman bunları herkesle konuşamıyorum. Her şekilde konuşamıyorum. Çünkü biriyle konuşurken ben gerçek bir kişiyim. Dolayısıyla da her türlü bir ön yargı yahut tanımlama yahut belli bir kavram, belli bir şablona sıkışmak zorundayım. Karşımdaki insan tarafından, ben değilim. Beni anlayabilmesi için belli kalıplara indirgemesi gerekiyor. Ben öyle olmasam da. Ve dolayısıyla da tam olarak anlatmak istediğimi anlatamıyorum. Çok fazla karşılaştım. Ee, normalde yüzüne söylediğim bir lafı böyle kibirli ya da kötü bulurken romanda geçirdiğimde aynı cümleyi ve onu okuduğumda ya da bir öyküde geçirdiğimde hoşuna giden pek çok insan tanıdım. Bu da dediğim gibi gerçek kişilerle her zaman bir güç dengesi arasındayız. O yüzden böyle kamera karşısına geçip bu konuları konuşmak bana da iyi geliyor. Evet, neden yazdığımı aslında <laughs> biraz açıkçası girmiş oldum. Neyse, kendimi tanıtayım öncelikle. Ben Alper. Yaklaşık beş senedir yazıyorum. Bir masalım ödül aldı. iki bin on sekiz yılında Kastamonu'da Türk Dünyası Kültür Başkenti seçilmişti. Bunun şerefine düzenlenen bir masal yarışması vardı. Ayçolpan ve Umayotu isimli masalım orada birinci oldu. Sonra bu romanım çıktı, basıldı. Şu an ikinci romanımın yarısı da bitmek üzere. Sık sık yazıyorum, öykülerim var, masallarım var. Hatta bir tane site kurdum kendime. Domain hakkını <laughs> almak istemiştim. Yani aslında siteye bir şey yapmayacağım da. Oraya bazı yayınlanmamış öykülerimi falan kendi kendime yazdığım öylesine öyküleri koymayı düşünüyorum. Orayı da şuraya bir yere bırakırım linkini ya da açıklamaya bırakabilirim. Dilerseniz bakarsanız Özgür ile Ölüm diye bir öykümü yükledim. Ona bir göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Güzel bir öyküdür. Her neyse. Öyle çıkıp öyle ben şöyle bir yazarım, böyle yazarım, çok iyiyim demiyorum. Ben sadece içten yazan bir insanım. Bunu bir me- meslek olarak görmeyen, buradan bir yere varmak istemeyen bir insanım. İçimden geldiği için yazıyorum. Çünkü buna ihtiyacım var. Bana geçmeden önce konumuza geçelim. Kendimi de tanıttım bence. İnsan neden yazar? Buna bakalım bazı yazarlar buna ne cevap vermiş.
Bunu not almıştım bunları. Yani bunları ezberlememe gerek yok. Hafızamda boş yere veri tutmak demektir. Hiç mantıklı bir şey değil. O yüzden okuyacağım. Kusura bakmayın. Aynı soruyu Milan Kundera'ya sordukları zaman, ki Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliğini yazmıştır. İyi bir yazardır. O diyor ki, kimsenin söyleyemediğini söylemek zorunda olduğumuz için yazıyorum. Kimsenin söylemediğini söylemek, herkesin söylediğinin tersini söylemek anlamına gelir. Demek ki yazmak, tersini söylemek zevkidir. İlginç bir nokta. Isaac Asimov, bunu da biliyorsunuz. Vakıf serisi falan var. Hangi nedenle nefes alıyorsam o sebeple yazıyorum. Zira yazma uğraşım olmazsa sanırım ölürüm. Bu da bir varlık sebebine, varoluş sebebine değinmiş. Ama benim ihtiyacım var dediğim bu tarz bir şey değil. Umberto Eco, onu da biliyorsunuzdur zaten. Çocuklarım büyümüştü. Artık kime öykü anlatacağımı bilemiyordum. Bu biraz üzdü. Sait Faik Abasıyanık, öykücülerin kralı. Çok severim. Yazmasaydım delirecektim. Öyküleri gibi çok net. Yazmasaydım delirecektim. Bir üstünkörü bakalım dedim. Enteresan cevaplar. Herkes temelde ihtiyaç duyma, varoluş sebebi ya da önemli bir vazife olarak görüyor bu işi. William Golding farklı mesela. Onu bilmiyorum diyor William Golding. Ondan sonra Balzac şey diyor mesela, Honoré de Balzac, şu <laughs> Vadideki Zambak çok bilinen şey klasiklerden. O da zengin ve ünlü olmak için yazıyorum diyor. Herkesin kendine göre bir cevabı var. Benim şahsi cevabım da yazmaya ihtiyaç duyuyorum. Claude Lévi-Strauss'un bir lafı var. Mitler için diyor. Mit serim de var bu arada. İsterseniz bakabilirsiniz. Şuraya bir yere koyarım. Mitler insandan habersiz, insanın içinde büyüyen şeylerdir diyor. Ve bunu nerede fark ediyor? Yazı yazarken. Yazdığı zaman onu yazan kişi o değil. Bilinçaltıyla çıkarıyor o ürünü. Yani yazan kişi o değil. Kalemi tutan el bedensel olarak onun olabilir ama dökülen cümleler bilincinden gelmiyor. Bilinçaltından geliyor. Ve ondan habersiz bir şekilde büyüdüğünü bahsediyor. Ve ben de buna katılıyorum. Çünkü yazarken benim de fark ettiğim şey bu oldu. Bilinçaltımla konuşuyorum o sıra. Bir söz yazıyorum mesela ama yıllar sonra fark ediyorum aslında orada ne demek istediğimi. Bu his benim çok hoşuma gidiyor. Ve bilinçaltımla konuşmam neden önemli diyeceksiniz. Ya konuşmayı ver. Ama öyle değil. Düşüncelerimi aktarmam gerek. Benim konuşmam gerek. Başta dediğim gibi de gerçek kişi olduğun için gerçek hayatında çok konuşamıyorsun böyle şeyleri. İnsanlar da zaten çok umursamıyor. Dinlemek de istemiyor haliyle. Yani herkesin vakti kıymetli. E bunu bir şekilde konuşmam lazım benim. Öyle değil mi? Ben de bunu yazarak yapmayı tercih ettim. Ve ödül de aldım. Bir romanla bitirdim. Sanırım fena da yapmıyorum diye düşünüyorum. Benim de kabaca böyle. Yani şimdilik şu anki, bu andaki Alper'in vereceği cevap böyle. üç sene sonraki Alper ne cevap verir? Hiçbir fikrim yok. Fakat şu an şimdilik bu kadar algılayabiliyorum ve bu kadar düşünüyorum. Şimdi bu kavramlar üzerine sizinle biraz konuşmak istiyorum. Genele çıkalım, tanrısal bakalım olaya. İnsan neden yazar?
Biyolojik olarak bakalım bu duruma. Çünkü buna iki farklı açıdan bakmamız gerekecek. Biyolojik olarak baktığımızda canlı nedir? Sonuçta tüm canlılar en küçük hücreye kadar tek bir gaye uğrunda devam ediyor. Bu gaye de ölmemek, ölümsüzlük. Fakat biyolojik olarak ölmemek mümkün olmadığı için genlerini devam ettirerek, yani üreyerek bir nevi ölümsüzlüğe ulaşmayı deniyorlar. Ki biz de öyle yapıyoruz. Fakat insan türü gelecek ve geçmiş bilinci olduğu için, algısı demiyorum, gelecek ve geçmiş bilincine sahip olduğu için bundan daha iyisini yapabileceğini fark etti bence. Yani şu romanın, iyi ya da kötü bir roman demiyorum ama şu romanın benden sonra var olacak olması beni ölümsüz yapmıyor mu? Düşünsenize büyük düşünürleri, büyük liderleri, çoğunun çocuğu yok. Halbuki üremek bizim birincil görevimiz, biyolojimizin dayattığı bir şey bu. Buna karşı gelmek çok zor. Bir aslanın ben çocuk istemiyorum dediğini duyabilir misiniz? Yani zaten <laughs> demiyor da öyle düşünemez. Bu ancak bize mahsus bir şey. Ve ölümsüzlük belki yazarak gerçekleştirilebilen bir şeydir. Kim bilir? Jack London ölümsüz mesela. Diğer bir şey de çocukluğumdan beri fark ettiğim bir şey. Olaylara istediğim yerden bakmayı çok seviyorum. İnsanlar da öyledir. Yani genel olarak insan davranışı budur. Mitoloji dediğim şey bu mesela yani. İstediğin yerden görüyorsun. Yani şu an hala bir takım saçmalıklara inanıyoruz. Bu neden? Bilimin açıklaması olmadığı için değil. Sadece inanmak istiyoruz. Bakmak istediğin yerden bakıyorsun. Mesela kamera da böyle. Mesela ben çekim de yapıyorum. Şu an mesela ne var? Bir kompozisyon görüyorsunuz siz. Arkamda bir tane backlight, ışık. Yani bunu fark etmediniz büyük ihtimal video başına kadar. Şöyle çekileyim. Burada bir tane ışık var. Hatta bantladım oraya çok çirkin bir şekilde çünkü şu an alanım yok. Backlight ne yapıyor? Şurada bir kontrol oluşturuyor. İki boyutlu düzlem olduğu için kamera beni üç boyuta çekiyor. Şurada bir ışık var. Biraz farklı bir ışık. Burada farklı bir ışık var. Farklı renk bir ışık. Belli bir ton versin diye. İyi ya da kötü burada belli bir kompozisyon var. Ama kamerayı biraz çevirsem ortalık savaş alanı gibi. Ama kamerayı koyduğum zaman siz onu buradan izlerken arka tarafı görmezden geliyorsunuz. Halbuki orası var. Öyle değil mi? Yazmak da böyle. Bir karakter yaratmak. Olayları görmek istediğin şekilde görmek gibi. Bunun üzerine çok fazla konuşabiliriz. Fakat bu bir giriş videosu olsun istedim. Karakter yaratımıdır, hikaye kurma, olay örgüsü, kahramanın sonsuz yolculuğundan alıntılar. Bu hatta şu kitaptan, mitolojide de çok sık bahsediyorum bundan. Buna özel bir video yapacağım. Bu hem mitolojinin hem yazarlığın konusu aslında. Bunlardan bahsedeceğim bir seri olacak. Umarım iyi olur. Şimdiden teşekkür ederim. Esenlikler.